Ya ne anlatıyorsun sen bana 2 saattir? Konuşuyordunuz da yanlış anlaşıldığınızda bilmem ne. Nerede benim kızım kardeşim? Ha yok, birlikte kaçarız maçarız diye sen bunun aklına mı girdin yoksa?
Ya aman muhterem, o nasıl söz? Ben böyle bir şeye izin verir miyim?
Bak bu kadar senelik hatırımız var falan filan dinlemem. Yakarım gemileri Emin Bey.
Ya aşk olsun, yapmayın lütfen. Biraz sakin olun.
Bak benim kızımı bulacaksın. Yoksa doğduğuna pişman ederim seni.
Sana da bravo. İkinci defa şu adamın önünde rezil ettiniz beni. Önce abin, şimdi sen. Helal olsun.
Baba sen ne dediğinin farkında mısın? Sen bu adama hala saygı falan mı duyuyorsun? Görmüyor musun? Adam alenen tehdit etti.
Her şeyin farkındayım. Her şeyi görüyorum, merak etme. Ondan diyorum zaten. Rezil oldum yine adamın karşısında. Hemen Hazal'la evleniyorsun.
Baba saçmalama, olmaz, o iş bitti.
Bitti mi? Çok güzel. O zaman doğru Amerika'ya gidiyorsun. Senin için de Türkiye defteri bitti. Hadi bakalım.
Gitmiyorum Amerika'ya falan.
Gitmiyor musun? Eşek gibi gidiyorsun. Ya Amerika ya Hazal. Sen seç.
Haluk dönmedi mi daha?
Hayır Berin Hanım.
Acaba neredesin acaba? Neredesin? Acaba neredesin?
Allah kahretsin. Bir şeyler bulduğunu biliyordum. Allah kahretsin.
Gel bakalım. Gel. Evet. Al bakalım bunu da. Gel bakalım. Oo, aferin sana. Al bir tane daha. Aferin. Keşke ben de sizin gibi olsam. Öyle çok uzaklara koşsam. Herkes arkamda kalsa. Ne arıyorsunuz ya beni? Aramayın artık.
Alo Duru, neredesin? Babanlar seni arıyor. Herkes merak ediyor seni.
Lütfen beni daha fazla aramayın, tamam mı? Beni rahat bırakın. Ben yalnız kalmak istiyorum artık.
Neredesin söyle, yanına geleyim. Son bir defa beni dinle ne olur.
Ben artık senin söyleyeceğin hiçbir şeyi duymak istemiyorum. Lütfen beni arama daha fazla.